Bireyden topluma. İnsan birey olarak doğar. Bireyselliğini toplumsallaştırarak büyür. Yetişkin olmak bir toplumun üyesi olmak ve bunun bilincinde olmak demektir. İnsanlar toplumsal sorumluluk ve yükümlülüklerini üstlendikleri zaman yetişkin sayılır ve hesaba katılırlar. Yetişkin yükümlülüklerini üstlen, e, meyen kişilere toplumlar, çocuk muamelesi yaparlar. Onlardan bir şey beklememeyi tercih ederler veya öğrenirler. İnsanın toplumsallaşmasının dört hali olduğu söylenebilir. Birinci hal onun doğduğu anda edindiği birey halidir. Kişi dünyaya geldiği andan itibaren toplum onu kendisinin bir üyesi sayar. Hatta bir süre daha ileriye, doğumdan önceki zamana kadar geri götürülebilir. Yani çocuk varlığı tespit edildiği andan itibaren toplumun bir parçası olarak kabul edilir. Bunun en açık göstergesi de kürtajdır. Çocuğun varlığı bilindiği andan itibaren toplum onu bir birey olarak kabul eder ve kürtajı yasaklar. Toplumsal kurumlar henüz kendi haklarını savunacak durumda olmayan bebeğin yaşama hakkını savunur. Kadının bedeninin kime ait olduğu sorunu bu noktada ortaya çıkar. Kuşkusuz herkes kendi bedeninin sahibidir ve onun üzerinde tasarruf sahibidir. Kadınlar da bedenlerinin sahibidirler. Ancak bebeğin varlığı tespit edildiği andan itibaren kadın bedeni üzerindeki tasarrufunu toplumla paylaşır hale gelir. Toplum bebeği koruyabilmek için kadın bedeni üzerinde tasarrufta bulunur. İstenmeyen hamilelik veya tecavüz sonrası hamile kalma durumlarında toplum bebeğin bir sorumluluğu olmadığı ve ölüm cezası ile cezalandırılamayacağı için kürtaja izin vermez. Kürtaja hangi hallerde izin verilebileceği toplum adına doktorlar tarafından belirlenir. Kişinin birey hali bireyin olgunlaşması ile birey tarafından üstlenilir. Kişi, ben, demeye başladığı zaman artık topluma karşı bireylik iddiasında bulunmaya başlamış demektir. Buradaki karşı kelimesi olumsuz anlamda, topluma muhalif olarak değil, olumlu anlamdadır, toplumun önünde. Bu bağlamda Japonca'da kullanılan, ben, teriminin toplumdan bana düşen pay anlamına geldiği hatırlanabilir. Ben, demeye başlayan kişi toplumdan payını istemeye başlamış demektir. Kişinin toplumsallaşmasının ikinci hali yığın halidir. Yığının temel özelliği bir arada bulunmaktır. Yığın belli bir mekanda bulunan bireylerden oluşur. Söz gelimi Kızılay'da bulunan insanlar yığındır, çünkü sadece bir aradadırlar. Yığın halinde insanlar birbirlerini algılar ama gerekmedikçe tepki vermezler. Kızılay'da bulunan insanlar birbirlerini algılarlar, birbirlerine çarpmamaya çalışırlar, birbirlerini engellememeye çalışırlar ama birbirleriyle bunun ötesinde bir etkileşimde bulunmazlar. Onlara birey olarak değil, yığının bir parçası olarak davranırlar. Yığınlar insanları fiziksel olarak bir araya getirirler ama onlar topluluk sayılırlar ama toplum sayılmazlar. Yığın halinde kaldıkları sürece onlar topluluktan öteye geçemezler. Bir arada oluşları sadece fizikseldir. Hatta sanal olarak bir araya gelen kişilerin yığın oluşturup oluşturmadıkları insanların zihinlerinde açıklığa kavuşmamıştır.
Söz gelimi internette bir internet sitesini kullanan kişiler henüz bir yığın sayılmamaktadır. Bunun nedeni birbirlerini algılamıyor oluşlarıdır. Onlar birbirlerinin varlığından bile haberdar değillerdir. Ancak gelecekte birbirlerinden haberdar olabildikleri ortamlar üretildiğinde, bazı simülasyon oyunları bunu sağlayabilmektedir, onlar da yığın olarak kabul edilebilirler. Bazı sosyal paylaşım siteleri yığın oluşturma çabası içindedirler. Bunu da arkadaşınızın arkadaşını ve benzeri size göstererek yapmaktadır. Size zaman zaman önerilerde bulunan siteler sizi yığın haline sokmaya çalışıyordur. Bunu başardıklarında diğer aşamalara doğru yönlendireceklerdir. Yani yığın olmak fiziksel olduğu kadar sanal bir birlikteliği de içerebilir, temel şart kişilerin birbirlerinin varlığından haberdar olmaları, birbirlerini algılamalarıdır. Topluluğun üçüncü hali takım halidir. Takım halinde davranış birliği vardır ama amacın ortak olması şart değildir. Yani insanlar işbirliği içinde aynı veya birbirini tamamlayan davranışlarda bulunurlar. Bu davranışlar başlangıçta aynı amaca yönelik olmasa bile zamanla amaç birliğine yol açarlar ve topluluğu grup haline sokarlar. Söz gelimi Üsküdar vapurunda bir kişi denize düştüğünde bütün herkes onu kurtarmak üzere harekete geçer. Bu onları takım haline sokar. Takım hali ortak davranış halidir. İlk bakışta oldukça olumlu bir durum gibi görünmekle birlikte bireyselliği ikinci plana atma eğilimindedir ve bireyler bu durumda uzun süre bulunmak istemezler. Yani hep takım halinde bulunmak bireyleri rahatsız eder. Belki sosyalizmin başarısızlığının nedeni de budur, bireysel özellikleri göz ardı edip herkesi sürekli olarak takım halinde tutmaya çalışmak. Takım halinin yerinde ve zamanında kullanılması verimliliği artırır. Bu yüzden ticari kuruluşlar, biz bir takımız demeye çalışırlar. Ancak, özellikle devlet sektöründe, takım halinin sürmesi bireylerin verimliliğini düşürür ve bazı kişilerin diğerlerinin çalışmalarından kendilerine pay çıkarmasına neden olur. İş yapan daha çok çalışır, iş yapmayan, arada kaynamaya çalışır. Ticari kuruluşlar takım haline işbirliğini teşvik etmek için vurgu yaparlar, aslında grup halini pekiştirmeye çalışırlar. Toplumun genel özelliği bireylerin kendilerini o topluma ait hissetmeleridir. Bu aidiyet hissi bireylere amaç birliği verir. Toplum belli bir amacı, bu amaç asgari haliyle kendi varlığını sürdürmek ve kendini korumaktır, olan bireyler topluluğudur. Amaç birliği topluluğu grup haline getirir. Grup halindeki bireyler bir amacı gerçekleştirme hedefine doğru yönelmişler demektir. Bu amacın bütün üyelerce farkında olunması ve benimsenmesi şarttır. Söz gelimi Kızılay'dan Sıhhiye'ye doğru yürüyen kişiler normal şartlarda belli bir amaca yönelik eylemlerde bulunuyorlardır. Ama bunun farkında olunmadığı ve bu grubun parçası olduğunun benimsenmediği durumlarda onlar hala yığındır. Ancak aynı kişiler bir durumu protesto etmek için yürüdüklerinde grubun bir parçası olmayı benimsemiş olurlar ve grup haline gelirler. İnsanın doğal hali grup halidir. İnsan bir grubun bir parçası olduğunu hissetmek ister. Hatta büyük bir grup, toplum içinde bunu hissedemezlerse küçük ve marjinal gruplara yönelirler.
Tarikatların ve örgütlerin sağladığı en büyük kazanç budur. Büyük toplumda kendilerine yer bulamayan ve adam yerine konulduklarını hissedemeyen kişiler bunu sağlamayı vaat eden küçük gruplara yönelirler. Özellikle Türk toplumunda hemşericiliğin ve hatta şehirlerde hemşeri derneklerinin varlığının ve yaygınlığının nedeni budur. Avrupa ve Amerika'da, söz gelimi, Kopenhag Bergenliler Derneği diye bir dernek yoktur. Ama Beşiktaşlılar Derneği vardır. Veya İstanbul'da haritada yerini bulamayacağınız köy isimleri ile dernekler vardır. Bu durum şehirlerde kendinin yer bulamadığını düşünen kişilerin bir aidiyet duygusu yoluyla varlıklarının onaylanma ihtiyacından kaynaklanır. Bir anlamda büyük toplumun bu kişilere yönelik uyum tedbirlerini almamış olmasının bir sonucudur. Kişiler kendilerine yer bulabileceklerini hissettiklerinde bu derneklerin işlevi zayıflar. Tersinden bakılacak olursa bu derneklerde aidiyet duygusunu doyuran kişiler diğer gruplarla ve hatta büyük toplumla bütünleşme ihtiyacı duymazlar. Gruplar kendilerini muhafaza edebilmek için biz ve biz olmayanlar ayrımını getirir. Dolayısıyla her biz bir ötekini doğurur. Bu öteki olumsuzluk tehlikeleri içerir. Ötekileştirmek toplumsal bütünlüğü bozar. Bu yüzden toplumun küçük gruplarla özdeşleşmek yerine büyük grupla, toplumla, milletle özdeşleşmeyi teşvik etmesi, bunun için mekanizmalar kurması gerekir. Türk milletinin varlığı ve bütünlüğü bu aidiyeti hissettirebilmesi ile mümkündür ve küçük grup aidiyeti bunun için iyi irdelenmesi gereken bir konudur. İnsanın grup hali İslamiyet tarafından ümmet bilinci halinde oluşturulmaya çalışılır. İslamiyet insanların grup durumunda olmalarını hedefler. Bunun çok basit bir göstergesi selamlaşmadır. Müslümanlar bir araya geldiklerinde, hatta yolda karşılaştıklarında selamlaşırlar, birbirlerine Allah'ın selamı üzerine olsun derler. Bunun temel şartı karşıdaki kişinin Müslüman olmasıdır. Müslüman olmayana selam verilmez. Dolayısıyla Müslüman karşılaştığı kişinin Müslüman olup olmadığına dikkat etmek zorundadır. Bu da onları grup, ümmet haline sokar, kişiye kendini bir gruba ait olduğu hissi verir. Bu da, adam yerine konmuş olma duygusudur. Hatta bu duygunun alışılmış ve sıradan hale gelmemesi için Müslümanın sürekli tetikte olması gerekir. Söz gelimi ikisinin arasından bir ağaç geçtiğinde yeniden selamlaşmaları gerekir. Yani kişilerin birbirleriyle ilgili farkındalıklarının sürdürülmesi, buna karşı tetikte, uyanık olmalarının sağlanması esastır. Selamlaştık, bitti, duygusunun önüne geçilmeye, kişilerin grup halinin pekiştirilmesine çalışılır. İnsanlar grup halinde amaç paylaşımı halindedirler. Söz gelimi Beşiktaş'tan Üsküdar'a geçmek için vapura binen kişiler bir gruptur. Bu kişiler aynı amacı paylaşırlar ve bu amaca yönelik tehditlere karşı uyanık olmak durumundadırlar. Kimsenin vapuru başka bir yere götürmesine veya batırmasına izin vermemeleri gerekir. Grup halinin gereği budur. Benzer bir durum okul içinde geçerlidir. Bir sınıfta öğrenciler grup halinde iseler dersi öğrenmek amacıyla bir araya gelmişler demektir.
Dolayısıyla dersi öğrenme amacından sapma onları grup halinden çıkarır. Böyle bir grupta birileri dersi öğrenmeye çalışırken birilerinin başka şeylerle uğraşmaya, söz gelimi şakalaşmaya, sınıfın düzenini bozmaya çalışmaları sınıfı grup halinden çıkarır, yığın haline düşürür. Yığın haline düşürür, çünkü artık amaç birliği ortadan kalkmıştır. Amaç birliği olmayan topluluk da yığındır. Sınıftaki, özellikle alt sınıflardaki, öğrenciler grubu koruyamayacakları için sınıfı tekrar grup haline getirmek öğretmene düşer. Sınıf yönetiminin temeli budur. Grup halinden yığın haline dönüşen topluluğu tekrar grup haline getirmek. Çünkü sınıfta öğrenme grup halinde gerçekleşir. Grup halinde amaç birliği vardır ama davranış esnekliği vardır, yani davranış birliği yoktur. Beşiktaş'tan Üsküdar'a giden yolcuları ele alalım. Amaçları ortaktır, dolayısıyla bir grup oluşturmuşlardır. Ama herkes farklı davranışlar sergilemektedir. Kimi kitap okur, kimi cep telefonu ile oynar, kimi denizi seyreder, kimi martılara simit atar, kimi çay, kahve içer, kimi tost yer, kimi sohbet eder, kimi telefonla konuşur. Davranışlar farklı ama amaç, hedef aynıdır. Amaç birliğini kaybederek yığına dönüşen bir grubu tekrar bütünleştirmenin yolu onu takım olmaya yöneltmektir. Farklı amaçlara yönelen bireyler aynı davranışı yapmaya başladıklarında takımın bir üyesi haline gelirler. Takım grup oluşturmaya giden birinci basamaktır. Davranış birliği sağlandığında ardından amaç birliğinin oluşarak grup halinin ortaya çıkması beklenir. Bir aileyi ele alalım. Aile normal şartlarda bir gruptur, belli bir amacı ve aidiyeti vardır. Ailenin amacı ve aidiyeti yeniden tesis etmek veya pekiştirmek istendiğinde ortak bir eylemde bulunarak, birlikte alışverişe, tatile, yemeğe gitmek gibi takım haline geçer. Sürekli takım halinde bulunmak bireyleri sıkar. Takım halinde gerçekleştirilen davranışı amaç düzeyine yükseltmek gerekir. Amaç için farklı davranışlar gösterilebilir ve bireysel çabaya imkan sağlanmış olur. Yoksa herkesin her zaman aynı davranışı göstermesi uzun vadede sürdürülebilir değildir. İslam dininin takım oluşturmak için önerdiği yol namaz cemaatidir. Birbirleriyle hiç tanışmayan kişiler bir arada bulundukları zaman, yığın, onları takım haline getirerek, namaz cemaati, gruba dönüştürür, ümmet. Namaz cemaati yığını grup haline getirmenin en pratik yoludur. Hatta daha ileri giderek İslam'da namaz cemaat halinde kılınan bir ibadettir. Tek başına namaz kılmak bir cevazdır, asıl olan cemaattir. Hatta Şems-i Tebrizi'nin ifadesiyle, kişi mahallesindeki caminin cemaatinden olmalıdır. Bu yüzden eskilerde bir kişinin birkaç gün cemaate gelmemesinden dolayı başına bir şey geldiğinin düşünüldüğü ve soruşturulduğu hikayeler anlatılır. Namaz cemaati cami cemaatinin ortak bir eylemidir ve bireylerin aidiyet duygusunu günde beş kez pekiştirir. İnsanın toplumsallaşmasının bu dört aşaması aynı zamanda kişilerin topluma nasıl eklemlenebileceğinin de yol haritasıdır.
Takım olmak grubun oluşmasını kolaylaştırır ve gruba aidiyeti artırır. Toplum düzeyinde düşünüldüğünde milli bayramların yapması gereken budur. Ancak ülkemizde milli bayramlar bu amaçla kullanılmak üzere yapılandırılmamıştır. Oysa yılda birkaç gün hemen hemen herkesin takıma ve gruba dönüştürülmesi ulusal bilinci artırır. Günümüzde milli bayramların anlamı, okuyan ve çalışan kişilere tatilden başka kimseye bir anlam taşımamaktadır. O da bu fırsatın yanlış kullanım yüzünden kaçırılması demektir. Yıldız Türk Yurdu, Kasım iki bin on sekiz.